Hizbullah. Eğer bu videoyu çok değil, 2 ay önce çekiyor olsaydık size onların ne denli güçlü olduğunu somut örnekler üzerinden anlatabilirdik. Ulaşılması neredeyse imkansız lider kadrosundan, gelişmiş füzelerinden, roketlerinden, çok geniş bir tabana yayılan ideolojisinden ve daha önce İsrail'i girdiği topraklardan kovabilen yegane yapılardan biri olmasından bahsederdik. Ancak geldiğimiz noktada lideri Hasan Nasrallah başta olmak üzere tüm tepe yönetimi neredeyse bir hafta içinde kaybeden ancak henüz cevap veremeyen bir Hizbullah görüyoruz. Hizbullah'ın gerçekten de imkan ve kabiliyetleri mi zayıf yoksa hareket edecek gücü mü kalmadı? Hadi gelin hem bu soruya yanıt arayalım hem de Hizbullah'ın elinde neler olduğunu bir kez daha hatırlayalım. Hazırsanız başlıyoruz. 7 Ekim 2023, sabah 9 suları. Dünyanın dört bir yanındaki haber ajanslarına ard arda haberler düşüyor. Sosyal medya görüntü kaynıyor. İsrail içlerine dört bir yandan elini kolunu sallayarak giren Hamas üyelerinden bahsediyoruz. Bugün yaşadıklarımızın sebebi olacağını bilmediğimiz Ekim sabahından. Sonrasını zaten biliyorsunuz. 7 Ekim'deki Aksa tufanı, ardından İsrail'in cevap olarak bir soykırıma imza attığı Demir Kılıçlar operasyonu. Gazze'de yaşananların boğazımıza bir yumruk gibi oturduğu günlerdi. Göz göre göre on binlerce sivilin katledilmesi, binlerce Filistinlinin yerinden, yurdundan edilmesi ve hep bundan da daha ileri gitmesine kimse izin vermez herhalde diye düşündüğümüz İsrail. Ancak öyle olmadı. İsrail hep düşündüğümüzün de ötesine gitti ve demokrasi ya da insan hakları naralarıyla dünyayı uyutan Batı'dan bunu engelleyebilecek tek bir adım gelmedi. İsrail'in Gazze'de yaptığı yıkımın ardından Lübnan'a, daha doğrusu Hizbullah'a yöneleceği aslında herkesin bildiği bir sırdı. Ancak bu noktada genel beklenti Hizbullah'ın Hamas'tan çok daha güçlü bir rakip olacağıydı. Çünkü her şeyden önce Gazze gibi izole edilmiş bir alanda değillerdi. Güney sınırından tutun da başkent Beyrut'a kadar çok geniş bir alanda Hizbullah güçlü şekilde vardı. Ayrıca ne havalimanı, ne liman, ne de diğer transfer yolları ablukada değildi. Hizbullah'a başta İran olmak üzere farklı yerlerden mühimmat akışı sağlanabilirdi. Ve en önemli detaylardan biri de Hizbullah çok geniş bir alt kadro yapılanmasına sahipti. Sivil vatandaşların arasında binlerce, on binlerce üyesi vardı. Haliyle İsrail'in tüm bu süreçleri kontrol edebilmesi pek mümkün değildi. Herkes böyle düşünürken 17-18 Eylül'de yaşananlar dünyanın artık yeni bir döneme başladığının kanıtı oldu. 17 Eylül'de Hizbullah'ın kullandığı çağrı cihazları patladı. Örgüt üyelerinin yarısından fazlası yaralandı. Görme yeteneklerini ya da en az bir uzvunu kaybetti. İsrail tek kurşun atmadan en büyük rakibine ciddi bir darbe indirdi. Hemen ertesi gün bu kez Hizbullah üyelerinin taşıdığı telsizlerden tutun da ülkenin dört bir yanında kullanılan parmak okuma cihazları, modemler, televizyonlar ve hatta sıcak su için kullanılan güneş enerjilerine kadar pek çok araç patladı. Evet, ilk saldırı çağrı cihazlarına bomba yerleştirilerek yapılmış bir istihbari operasyondu. Ancak ikinci saldırı hala aydınlatılamadı. İsrail böyle bir teknolojiye sahip olduğunun açığa çıkması riskini de göze aldı ve hamlesini yaptı. Artık cehennemin kapıları açılmıştı. Bu operasyon Hizbullah'a sadece fiziki zarar vermedi. Örgütün psikolojisi de alt üst oldu. En büyük düşmanları ceplerine kadar girmişti. Gazze'de olanlara gücüne oranla sessiz kalmakla eleştirilen Hizbullah için bunun bardağı taşıran son damla olduğu beklentisi bir anda yayıldı. Bu İsrail'in başarısı mıydı yoksa tüm güvenlik açıklarına rağmen hala hep birlikte Beyrut'ta toplanan Hizbullah'ın zafiyeti miydi? Orası tartışılır. Şimdi ortada ne lider Nasrallah ne de üst düzey askeri isimler vardı. İsrail medyasına göre Hizbullah'ın şehrin altındaki tünellerde gizlediği cephanelikleri de büyük zarar gördü. Tabi bunun doğruluğunu bilmek zor. Belki de Hizbullah'ın elinde hala çok ciddi sayıda mühimmat vardır ve yeni yönetimle birlikte çarpıcı bir adım atabilir. Şimdiden bilmek imkansız. İşte bu videoyu biraz da bu soruya yanıt aramak için hazırladık. Eğer Hizbullah İsrail'e karşı bir harekata başlayabilirse elindeki enstrümanlar neler? İsrail ısrarla Hizbullah'ın Litani Nehri'nin kuzeyine çekilmesini istedi. Hizbullah ise buna karşı çıktı. Hatta aksine burayı çok sayıda roket rampasıyla güçlendirdi. Litani önemli. Çünkü burası 40 kilometrelik menzil için kritik nokta. Hizbullah'ın cephaneliğini oluşturan roketlerin büyük kısmının menzili 40 kilometre. O nedenle uzun süre buradan çıkmamak için direndi Hizbullah. Bugün geldiğimiz noktada en olası senaryo İsrail'in kısa bir süre içinde Lübnan'ın güneyine yönelik kara harekatı başlatması. İsrail ordusunun bel kemiğini düzenli aralıklarla çağrılan yedek askerlerin oluşturduğunu biliyoruz. Kara kuvvetlerinin profesyonel asker sayısı 126 bine yakın. Bu sayının büyük çoğunluğunu subaylar ve askerliğini zorunlu olarak yapanlar oluşturuyor. İsrail ordusu yedekleri de göreve çağırdığında kara kuvvetlerinin mevcudu toplam 400 bin kişiye ulaşıyor. Öte yandan Hizbullah'ın militan sayısı için kesin bir ifade kullanmak mümkün değil. Bazı raporlarda 60 bin olarak geçen bu rakam son dönemlerde 120 bin olarak telaffuz edilmişti. Hizbullah'ın da tıpkı İsrail gibi yalnızca savaşlarda ve önemli operasyonlarda göreve çağırdığı rezerv gücü var. Hizbullah'ın asker sayısının en az yarısı bu grupta. Tabii ki sayı üzerinden okursak İsrail'e karşı bir etki üretebilmeleri pek mümkün değil. Ancak önemli bir detay var. Suriye ile Hizbullah arasında ilişkiler bir sır değil. Hizbullah Suriye'den sadece silah yardımı ve askeri eğitim almadı. Sınırda tüneller inşa edilerek mühimmat tedarikine de çözüm üretti. Bu tünellerden güvenli bir şekilde militan geçirmek de mümkün. Son günlerde dile getirilen bir iddiayı hatırlatalım. Suriye üzerinden Iraklı, Suriyeli ve hatta Yemenli Şii milislerin Golan Tepelerine yerleştirildiği öne sürülüyor. Kimi haber sitelerine göre bu yolla bölgeye geçiş yapanların sayısı 40 bine yakın. Askeri harekatlarda basit bir matematikten söz edilir. Saldıran tarafın savunanlara göre en az 3 kat daha fazla sayıda olması şartı. Ancak eğer dağlık bir arazide savaşıyorsanız bu pek de geçerli olmaz. Dağlık araziler yapıları itibariyle savunan tarafına büyük kolaylıklar sağlar. Hizbullah az önce bahsettiğimiz Litani Nehri'nin güneyindeki dağlık araziye çok sayıda tünel ve savunma mevzisi inşa etti. Dolayısıyla beklenti Hizbullah'ın burada İsrail'e karşı uzun süre savaşabileceği. İsrail ordusunun askeri ekipmanlarına geçelim. Ordunun ana vurucu gücünü Merkava 4 tankı ve onun modernize edilmiş bir türü olan Merkava 4M oluşturuyor. Hem güdümlü mermi hem de 120 mm çapında top ateşleyebiliyor. 4 kişilik personelle idare edilen bu tanktan İsrail'in elinde 400 tane olduğu biliniyor. 200 adet tanksa depolarda görev bekliyor. 7 Ekim'den sonra İsrail'in kaç tank kaybettiği bilinmiyor. Hasar alan tankların ne kadarının onarıldığına dair net bir kaynak yok. Merkava 4'ün eski versiyonu olan Merkava 3 tankından da 700 adet var. Açık kaynaklarda Merkava 3 tankların yalnızca eğitim birliklerinde aktif olduğu ve büyük kısmının depolarda tutulduğu yazıyor. Ancak Gazze'de bu tankların da kullanıldığını görmüştük. Hizbullah'ın elinde 50 ila 100 arasında tank olduğu düşünülüyor. Çoğunluğu T-72 tipi. Açık arazide kullanılamayacağı konusunda herkes hemfikir. Hizbullah'ın özellikle dağları sağlam beton mevzilerle tahkim ettiğinden bahsetmiştik. Tanklar bu mevzilerde sabit topçu bataryası ya da tank katili olarak görev alabileceği konuşuluyor. İsrail'in elinde yaklaşık 1400 zırhlı personel taşıyıcı bulunuyor. Bu araçlar zırh delici mühimmatlara karşı ciddi koruma sağlıyor. Tel Aviv'in envanterindeki kara aracı çeşidi bir hayli fazla. Ancak hepsi üst düzey koruma sağlamıyor. Bu nedenle Hizbullah'a karşı bir kara harekatında sadece zırh koruması yüksek olanların boy göstereceğini düşünüyoruz. Buna karşı Hizbullah'ın elinde ise binlerce tank savar füzesi bulunuyor. Bu füzelerle 4 kilometre uzaklıktan tankları vurabilmek mümkün. Düşman tankında aktif koruma sistemleri varsa işiniz biraz zorlaşıyor. Aktif koruma sistemi olmayan tankları ise tek bir füzeyle imha etmek ya da kullanılamaz hale getirebilmek mümkün. Hizbullah'ın elinde Metis M ve Milan gibi 2 kilometre menzilli tank savar füzeleri de bulunuyor. Bu füzeler kolayca taşınabilen türde. Amaç karşıdaki tankı imha etmek değil de bir süre kullanılamaz hale getirmekse görev bu füzelere düşüyor. Aslında Hizbullah'ın elinde çok daha güçlü tank savar füzeleri de yok değil. İran yapımı Almas bunlardan biri. Kimilerine göre 10, kimilerine göre ise 16 kilometre menzili olan bu füzeler düşman zırhlıları için son derece zorlayıcı olabiliyor. Hizbullah'ın elinde binlerce anti-tank mühimmatı var. İsrail ise kaybını en aza indirmek istiyor. Bu kayıptan kaçınmanın bir yolu Düşman mevzileri imha etmek. Böyle bir operasyon için kullanılabilecek en elverişli hava araçları helikopterler. Helikopterler hem yakın hava desteği görevlerinde kullanılabiliyor hem de kritik noktalara havadan komando indirebiliyor. Bu görevlerin yanı sıra yaralı tahliyesinde de sıklıkla kullanılıyor. Ateşli silahla yaralanmış askeri bir saat içerisinde hastaneye yetiştirmek gerekiyor. Bu 60 dakikaya askeri terminolojide altın saat ismi veriliyor. İlk bir saatte hastaneye yetiştirilemeyen askerler genellikle hayatını kaybediyor. Şimdi gelin İsrail'in elindeki helikopter gücüne hep birlikte göz atalım. Filolarında 45'e yakın AH-64 Apache saldırı helikopteri bulunuyor. Bu helikopterlerin büyük kısmı ilk üretilen A versiyonu. Ayrıca 20 adet gelişmiş D versiyonu da envanterde. Hatırlanacağı üzere İsrail eskiyen helikopterlerini D versiyonuyla yenilemek istemişti. Ama Obama yönetimi size sattığımız helikopterlerle insanlık suçu işliyorsunuz diyerek satışı ertelemişti. Bunun üzerine İsrail elindeki A seviyesindeki helikopterleri kendi imkanlarıyla modernize edip D seviyesine getirmeye çalıştı. İsrail uzun yıllardır CH-53 ağır nakliye helikopteri kullanıcısı. Bu helikopterler çok sayıda tam teçhizatlı komandoyu taşıyabiliyor. İsrail'in helikopter filosunda 50 adet Sikorsky S-70 de var. Zorlu coğrafyalarda sorunsuz şekilde uçmasıyla bilinen bu helikopterde 11 asker intikal edebiliyor. İstenilirse koltuklar sedye ile değiştirilip 6 yaralı asker taşınabiliyor. İsrail elindeki helikopterler vasıtasıyla yaklaşık 2000 askerini Lübnan'a taşıyabilecek potansiyelde. Hizbullah 2. Lübnan Savaşı'nda yalnızca bir adet helikopter düşürebilmişti. İsrail savaş boyunca yaşanan kazalarda 3 AH-64 saldırı helikopteri kaybetmişti. Bu noktada herkesin aklına şu soru geliyor. Hizbullah'ın elinde İsrail'in hava araçlarına karşı koyabilecek silahlar var mı? Bu soruya cevap vermeden önce İsrail'in hava kuvvetlerine göz atmak istiyoruz. Çünkü İsrail denilince akla hava kuvvetleri geliyor. İsrail Hava Kuvvetleri Orta Doğu'nun en büyüğü. Ayrıca ordunun karar alma mekanizmalarında da etkin konumdalar. Genelkurmay Başkanı uzun yıllar hep havacılardan seçilmişti. Hazır yeri gelmişken bir parantez açalım. İkinci Lübnan Savaşı'nda İsrail ordusunun Genelkurmay Başkanı eski bir savaş pilotu olan Dan Halutz'tu. Halutz savaşta hava kuvvetlerini yoğun kullandı. Lübnan'ı sabah akşam havadan vurdu. Sonra kara operasyonu başladı. Ancak İsrail ağır kayıplar verdi. Halutz istifa etmek zorunda kaldı. O dönem İsrail'de hükümet de düştü ve 2. Lübnan Savaşı İsrail için başarısız olarak kabul edildi. İsrail Hava Kuvvetleri envanterinde 40 adet F-35 var. 50 ila 60 adet arasında F-15 mevcut. Bunlar zaten çok gelişmiş uçaklar. F-15'in İsrail'e özel üretilen I modelini de pas geçmemek gerek. Bunlardan da 25 adet var. Hizbullah Genel Sekreteri Hasan Nasrallah'ın öldürüldüğü hava saldırılarının işte bu özel uçaklarla yapıldığı düşünülüyor. F-15'lerin yanı sıra İsrail envanterinde F-16 uçağının İsrail için üretilmiş ve gelişmiş aviyonik sistemlerle donatılmış versiyonu olan I serisinden 100 tane bulunuyor. Bunun yanı sıra 100 adet F-16C ve D savaş uçağı İsrail Hava Kuvvetleri'nde görev yapıyor.
Bu haliyle 300'den fazla savaş jetine sahip bir envanter ortaya çıkıyor. İkinci Lübnan Savaşı'ndan sonra Hizbullah'ın hava savunma sistemleri edinmeye çalıştığı sır değil. Suriye ve İran üzerinden hava savunma sistemleri temin ettikleri ve nasıl çalıştığını öğrenmek için Suriye'de eğitim aldıkları yazılıyor. Kimi uluslararası strateji merkezleri Hizbullah'ın Buk M2 ve Pantsir S1 hava savunma sistemlerine sahip olduğunu öne sürüyor. Hizbullah, İsrail'e ait çok sayıda Hermes 450 ve Hermes 900 insansız hava aracını düşürdü. Bunun yanı sıra Lübnan üzerinde uçan İsrail uçaklarına tipi bilinmeyen hava savunma füzeleri ateşlendiği biliniyor. Bu saldırılarda uçakların isabet aldığına dair bilgi kamuoyuyla paylaşılmadı. Olaydan sonra İran yapımı Sayyad 2 füzesine ait olduğu tahmin edilen füze enkazı Lübnanlı bir ailenin bahçesinde bulunmuştu. Ancak son günlerde havadan aralıksız vurulan Hizbullah'ın buna karşı tek bir cevap üretemediğini de belirtelim. Hizbullah'ın cephaneliğinde çok sayıda Manpads olduğu tahmin ediliyor. Özellikle İran yapısı Misak 1 ve Misak 2 tipi Manpads'ler Hizbullah envanterinde çokça bulunuyor. Bu noktada yanıtını merak ettiğimiz bir soru akla geliyor. Olası bir 3. Lübnan Savaşı'nda İsrail gerçekten hava kuvvetlerini çok yoğun bir şekilde kullanacak mı? Yoksa asıl görev kara birliklerine mi düşecek? İsrail şimdiye kadar hava kuvvetlerini Hizbullah'ın üst düzey isimlerine yönelik nokta operasyonlarda kullandı. Bir diğer amaçları da Hizbullah'ın emir komuta zincirini kırmak istemeleriydi. Bunu da istihbarata dayalı eylemlerle gerçekleştirdiler. İlk kurbanlardan biri Hizbullah Özel Kuvvetleri olarak bilinen Rıdvan Gücü'nün komutanı İbrahim Akil oldu. Ajanslar Akil'in öldürüldüğünü duyurduğunda uzun süre kimse bu habere inanmadı. Çünkü çok kritik bir isimdi ve öyle kolayca öldürülmesi ihtimal dahilinde değildi. Ancak Hizbullah kısa süre içinde bu saldırıyı ve Akil'in hayatını kaybettiğini doğrulamak zorunda kaldı. Sonrasını zaten biliyorsunuz. İsrail uçakları neredeyse hiç durmadı ve her seferinde üst düzey bir Hizbullah üyesini denklem dışına çıkardı. Son olarak lider Nasrallah da hedef alındı ve Hizbullah'ın daha önce kamuoyuna yansıyan lider kadrosundan geriye kimse kalmadı. 32 yıllık parantez nasıl olduysa sadece bir hafta içinde kapatıldı. Yakın gelecek için uluslararası kamuoyunda beklenti savaş uçakları yerine büyük bir helikopter harekatı görebileceğimiz üzerine yoğunlaşıyor. Bu teze göre savaş uçakları dalga dalga operasyonlar düzenleyecek. Sonrasında İsrail helikopterleri devreye girecek. Stratejik noktalar ele geçirildikten ve anti-tank füze tehditleri bertaraf edildikten sonra İsrail zırhlı birlikleri Lübnan'ı işgal edecek. Böyle bir senaryoda helikopterler için en önemli tehdit Manpads. Bununla birlikte İsrail helikopterlerinin son derece gelişmiş öz savunma sistemlerine sahip olduğunu da belirtmemiz gerek. Son olarak İsrail donanmasından bahsedelim. Su üstü gücü 7 korvet ve 8 hücum bottan oluşuyor. Bu gemilerin yanı sıra irili ufaklı 38 devriye botu da donanmaya hizmet ediyor. İsrail'in 6 denizaltısı var, Ve bunlar suyun altından seyir füzesi atma kabiliyetine sahip. İsrail donanması geçmişte hem Gazze operasyonlarında hem de 2. Lübnan Savaşı'nda sahilleri ablukaya almış, kıyıdaki düşman hedefleri vurmuştu. Önceki içeriklerimizi takip edenler INS Hanit korvetinin vurulmasını hatırlar. Bu saldırıdan sonra tüm dünya Hizbullah'ın elinde gemi savar füzeleri olduğunu öğrenmişti. Olası bir Lübnan Savaşı'nda İsrail donanması Lübnan kıyılarında füze tehdidi nedeniyle istediği şekilde yaklaşamayabilir. Hizbullah'ın elinde C-701 ve C-801 füzeleri olduğu biliniyor. İsrail ise Hizbullah'ın elinde Rus üretimi Yakont tipi füzeler de olduğunu iddia ediyor. Hizbullah'ın elinde bir düzineden fazla gemi savar füzesi olduğuna dair açık kaynaklara düşen bilgiler var. Bu noktada İsrail donanmasının karşılaşabileceği en büyük tehdidin füzelerden gelmeyeceğini belirtmek gerek. Hizbullah asimetrik yöntemlerle İsrail'in donanma üslerine ve gemilerine saldırılar düzenleyebilir. Hizbullah'ın Akdeniz Komutanlığı emrinde sabotaj eğitimi alan komandolar olduğu biliniyor. Ukrayna-Rusya savaşının harp sahasına hediyelerinden biri de gelişmiş kamikaze insansız deniz araçları oldu. Benzer taktikleri Husilerin Kızıldeniz'de uyguladığını biliyoruz. Bu nedenle olası bir savaşta Hizbullah'ın İsrail donanma unsurlarına kamikaze SİDA saldırıları düzenlemesi ihtimal dahilinde. Helikopterlerin ardından İsrail'in çok hızlı ve belki de kısa süreli kara operasyonunu da görebiliriz. İsrail hızla sonuca ulaşmak, Hizbullah ise savaşı uzun zamana yaymak isteyecek gibi duruyor. Hizbullah'ın elindeki imkanlarla İsrail'in sahip olduğu kabiliyetleri kabaca anlattık. Ancak mesele elinizde ne olduğu değil, sahip olduğunuz gücü kullanacağınız zamana ve mekana karar verebilmeniz. Hizbullah tarihinin en kötü günlerini yaşıyor ve karşılığında şimdiye kadar üretebildikleri bir refleks yok. Roketler, tahkim edilen kritik noktalar, özel eğitim verilen dalgıç adamlar ya da İran'la Suriye'den gelen çok gelişmiş füzeler. Henüz tek birini dahi göremedik. Boks maçlarını izleyenler bilir. Rakibiniz üst üste iyi vuruşlar yaptığında tek şansınız ya bir şekilde karşılık vermek ya da round bitene kadar yıkılmamaktır. Hizbullah belki de tam olarak bu noktada. Karşı atak yapabilir mi ya da yıkılmadan en azından bir süre daha dayanabilir mi bilmek zor. Ama bu şekilde durdukları sürece havlu atmaları ya da knockout olmaları pek uzak ihtimal değil. Siz ne düşünüyorsunuz? Hizbullah İsrail'e karşı neden elindeki imkanları kullanamadı? Önümüzdeki günlerde böyle bir karşı atak bekliyor musunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir içerikte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hizbullah. Eğer bu videoyu çok değil, 2 ay önce çekiyor olsaydık size onların nedenli güçlü olduğunu somut örnekler üzerinden anlatabilirdik. Ulaşılması neredeyse imkansız lider kadrosundan, gelişmiş füzelerinden, roketlerinden, çok geniş bir tabana yayılan ideolojisinden ve daha önce İsrail'i girdiği topraklardan kovabilen yegane yapılardan biri olmasından bahsederdik.